Bir portakal için çocuklar hırsızlık yaparken, fiyatlar artsın diye denize döktürttüğün tonlarca meyve, sebze... Çocuklar soğuktan titrerken, analar babalar alacakaranlıkta kuyrukta beklerken, stok ettiğin yakacak maddeleri. O iğrenç para için dünyayı açlığa, soğuğa, yokluğa, kara borsaya mahkum edip yaşamlarını cehenneme çeviren sizler nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz? Çocuklar aç uyurken, onurlu babalar eve ekmek götüremedikleri için canlarına kıyarken, çılgınca artan o paralarınızı ne yapacaksınız?
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?